Alanı 48 pi santimetre kare olan bir kürenin içine yerleştirilebilecek en büyük küpün hacmi kaç santimetre küptür diyoruz sevgili arkadaşlar. Yaklaşık şöyle bir şekilden bahsediyoruz gençler. Gördüğünüz gibi bir kürenin içerisine bir küp yerleştirilmiş. Sevgili arkadaşlar, burada dikkat etmemiz gereken en önemli hususlardan birisi kürenin çapının küpün cisim köşegeni olmasıdır. Bu tür durumlarda. Bakınız, kürenin çapını bulmak için yarıçapını bulmamız lazım öncelikle. Bakın alanı kaçmış? 48 pi'miş. 4 pi r karedir kürenin alanı. Bu da 48 pi'ye eşitmiş. Buradan r kare eşittir 12, r eşittir 2 kök 3 olarak bulunur. Dolayısıyla bakınız yarıçapımız 2 kök 3 ise çap 4 kök 3 olur. Yani bu çap nedir o zaman? Bu küpün cisim köşegenidir. Bir kenarı A olan küpün cisim köşegeni A kök 3'tür arkadaşlar. O zaman bizim cisim köşegenimiz 4 kök 3 ise demek ki bir kenarımız 4'tür. Küpün bir kenarı 4 ise hacmi de sevgili gençler 4'ün küpü olan 64 olacaktır. Cevabımız D'dir.